Konya'da Berberler ve Kuaförler Odası kuaförler arasında yaptığı anket sonucunda kadın kuaförlerinin salı günü yaptığı haftalık tatil gününü değiştirme kararı aldı.
Esnaflara daha düzenli çalışma ortamı sunmak için Konya'da bayan kuaförlerin salı günü yaptıkları haftalık tatil artık pazar gününe alındı.
Pazar günü kapanmasını çok doğru buluyorum. Çünkü bizler de ailelerimizle ya da sosyal çevremizle vakit geçiremiyorduk. Bu sayede ailelerimizle ve sosyal çevremizle gayet güzel vakit geçirebileceğimizi düşünüyorum.
Pazar günü olmasından memnunuz.
Ailemizle vakit geçiremiyorduk. Bizim için de iyi oldu.
Ben ailemle vakit geçirebileceğim için gayet mutluyum. Verimli olacağını <laughs> düşünüyorum.
Salı günü tatilde çalışan hanımefendiler veya beyefendilerin eşlerinin de çalışmaları ve çocuklarının okula gitmelerinden dolayı pazar günleri onlar için daha iyi bir gün olduklarını tercih ederek bize müracaatlarını yaptılar. Tek tek e, oylama sonucunda çıkan sonuçta esnafımızın yüzde yetmiş beşine yakını e, pazar günü talebi çıktı.
İlk kez Konya'da alınan karar kadın kuaförleri açısından memnuniyetle karşılandı ancak müşteriler açısından bu karara alışmak biraz zaman alacağa benziyor.
Pazar olması daha kötü oldu. Çünkü daha çok işimiz oluyor. Yani ben üzüldüm açıkçası duyunca.
Şu an için herkes yabancı. Yani bir entegre süreci, sürecinin olacağını düşünüyorum ama müşterilerimiz de bu konudan gayet memnun olacaklar. Yani olumlu yorumlar yapıyorlar.
Benim için daha iyi oldu pazar olması.
Çok bir şey fark etmeyecek bizim için.
Yine de kuaförler için iyi oldu tabii ki de. Aileleriyle vakit geçirmeleri açısından.
Karar bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle uygulamaya geçecek. Pazar günü iş yerlerini açan işletmelere ise cezai işlem uygulanacak.
İlk tatilimiz de üç Mart'a denk geliyor. üç Mart e, ilk tatil günleri olarak pazar günleri tatil yapmış olacaklar. Ticaret İl Müdürlüğü tarafından ve üç belediyemizin zabıta ekipleri tarafından denetleme yapılacak. Cezai müeyyide açan esnaflarımıza uygulanacak.
Peki hafta sonu düğünü olanlar ne yapacak? Gelinbaşı ve nişanbaşı randevuları nasıl olacak?
Salı günleri yaptığı gibi pazar günü de aynı şekilde odamızdan düğün davetiyesinin karşılığında biz onlara izin vereceğiz. Bu iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, saat dilimi yok. Çünkü bir grup oldukları için grup gelerek bir dört beş saatlikte bir işlem için izin alabilecekler odamızdan.
Arkadaşlarımız izin yaparken biz çalışıyorduk, çocuklarımız okulda olabiliyordu. Ondan ötürü gayet doğru bir karar olarak buluyorum.
Çok acil bir şey olursa da herhalde gideririz ihtiyaçlarımızı bir şekilde.